Yağlı göbek olur mu? Saçsız kafa olur mu? Bu gidişle Kemal'ım senle kızlar olur mu?
Ay aşkım, bu şarkı bana çok tanıdık geldi. Ya 50 Cent miydi?
Yok hayatım sen karıştırdın, bu Ankaralı Enrico.
Efendim?
<laughs> Hayatım ne 50 Cent ya? Bu bildiğin şey misket havası.
O kadarını da biliyoruz herhalde değil mi? Şaka yaptım şaka. It's a joke.
Tabii tabii ben senin şaka yaptığını çoktan anladım zaten dans etmenden. Tabii hayatım. Hadi devam devam böyle güzel hadi.
Daracık daracık sokaklar, Kemal göbüşünü ovalar. Kemal'a da izin vermiyor kocaman kocaman gerdanlar.
Aman. Uyuz ya.
Ay Kemal, ben yoruldum, oturalım mı?
Oturalım oturalım, piyanist şantör katil olacağım. Yürü gel. Tamam hayatım tamam, bütün kemiklerini oynattın, gözünü seveyim yürü ya. Hadi yürü hayatım yürü otur, vallahi billahi her yerimden damlıyor yani ha, terledim ha.
Ay aşkım var ya, Nişantaşı'nda iki cumartesi üst üste mağaza gezmiş kadar terledim. Hayret bir şey ya. Yalnız bilmem farkında mısınız? Bütün herkes dans figürlerime hayran kaldı. Mest mest böyle izlediler. He Simge Hanım he. Hamının gözü sizin üstünüzdeydi. Aa, ay Paris nerede? Ay eziyet etmedi değil mi sana?
Yok kızım, uslu uslu oturdu çocuk.
Ay teyze ben sana mı söylüyorum? Hayret bir şey ya. Paris eziyet etmedi değil mi kızım teyze sana? Deli mi ne?
Ah düğün pastası da geldi vallahi billahi ya. Oh. Oh ver ver kardeşim ver. Koy koy.
Çok yahşi görünür. Bu mu yahşi görünür? Ay bu ne böyle ya? Senin var ya bu askerlik arkadaşın çok pintiymiş yani. Bari pastanın içine iki tane frambuaz koyar insan. Hayret bir şey ya.
Hadi canım hadi al hadi.
Aa bu ne böyle? Şşş! Bana bak garson, gel bir dakika. Bir Sex on the Beach istiyorum.
Ne? Lan! 057 ne diyorsun lan sen? Ne istemesi? Git ağzını burnunu kırarım şimdi senin ha. Tipe bak ya. Ne yapıyorsun hayatım ya? Bu öyle bir ortamda şimdi seks onda bir şey falan bana dövdüreceksin şimdi garsonu ya.
Evet, saygıdeğer konuklar, kurtları döktük. Şimdi de sıra Azerbaycan'a geldi. Bakü'ye doğru şöyle bir uzanalım. Hello Bakü, iyi akşamlar. This is Bülent Özveren. Sizden ufacık bir kuple, bir dans bekliyoruz Cazibe Hanım. Lütfen.
Ben mi?
Lan Totoş'umun şantörü. Çengin var mı masada ha?
Ay Kemal bırak kız oynasın, oyna kız.
Kemal Bey, kızmayınız. Birazdan sizin de yöresel dansınız Tamba Tombayı çalacak.
Ben sana tambayı tumbayı da ayrı göstereceğim. Sen dur dur dur.
Haydi! Cazibe, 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 cazibe. Arman için oyna, tozman için oyna, bizim için oyna, bizim için oyna, bizim için oyna.
Cazibe, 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 Cazibe.
Oo.
Ama bizim restlerimizi tek başına oynayabilmezsen. Kemal Bey gel beraber oynaya.
Ya ben ne anlarım Kafkas'tan Kofkas'tan, yapma gözünü seveyim Cazibe.
Beraber.
İsterseniz birlikte oynayabiliriz. Ben folklorcuyum.
Allah Allah, ben de Taocuyum. İstersen birlikte takılın. Bak buna bir koyarım ağzını bunu kırarım. Bas git lan, bas git. Adam hasretme. Her yerden de bu çıkıyor ya. Ben lisedeyken folklor yaptım kardeşim ya. Ben sana yani ayak uydurabilirim yani. Ben kalkayım yapayım, Kafkas yapayım.
Ay yapın yapın, ben çok yoruldum. Ne yapıyorsanız yapın. Hadi bakalım, ben izliyorum.
Yaxşı o vakti.
O garsonu çıkışta halledeceğim ya kesin.
Dağlara çen düşende, bülbüle gam düşende, ruhum bedenden oynar, yanıma sen düşende. Bu gala daşlı gala, cıngılı daşlı gala. Korkuram yar gelmeye, gözlerim yaşlı gala. Bu gala daşlı gala, cıngılı daşlı gala. Korkuram yar gelmeye. Haydi hep beraber.
Kim bunlar? Kız tarafından mı?
Ay yok. Adam Engin'in asker arkadaşıymış. Kız da sevgilisi herhalde.
Ha.
Aa, Paris, duydun mu kızım? Sen bir dakika tutar mısın Paris'i? Kemal'in sevgilisi kimmiş mi göstereyim?
Elimde valizim İstanbul, ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi, Türk yiğidini bulup evlen yahşi.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe.